Selam arkadaşlar. Bir yeni çalışmamızla daha birlikteyiz. Basit malzemelerle size avize yapmayı göstereceğim. Fazla vakit harcamadan malzemeleri gösterip işe başlamak istiyorum. 3 metre urgan, 4 metre kablo, duy, elektrik duyu, 1 metre zincir, 1 adet dal. Ben asma dalı kullanacağım. Buna vernik yapmıştım daha önceden. Şöyle keten ip kullanacağım bazı yerlerde. 2 tane kanca var. Kancalı vida. Ve bir tane şöyle hazır bir sarkıt aparatımız var.
Evet arkadaşlar, kolay bir yöntemle avize yaptık. Güzel oldu. Malzemeleri de kolay temin edilebilir. Şimdi bu biraz uzun olmuş. Onu istediğimiz zaman kısaltabiliriz. Mesela şöyle çıkarabiliriz zincirlerden. Şu şekilde. Şurayı da gördüğünüz gibi bu şekilde kısaltmamız da mümkün. Bir de farklı şekillerde dolayabiliriz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.